Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Bursa Küçük Balıklı'dayız. Eşimin dayısının oğlu bilgisayarı beş sene önce almış. Ekran kartının termal macunu da beş sene boyunca değişmemiş. Onu da değiştirmeye çalışacağız Allah nasip ederse. Ve ürünümüz R X beş yüz doksan sekiz gigabayt yüz elli altı bitlik ekran kartına sahip. Güzel bir ekran kartı. Fazlasıyla da işi görür. Ama tabii ki yeni jenerasyonları kabul etmeyebilir. Onun için yeni bir ekran kartı almasını öneriyorum. Buyurun termal macununu değiştirmeye geçelim. O zamanlar ucuzdu değil mi Musa Bey?
Evet, bin yedi yüz lira civarı bir şeydi.
bin yedi yüz civarında. Şu anda başka bir yerden satın almaya kalksan
İkinci el yine aynı şekil.
bayağı pahalıdır. Gerçi bu ekran kartlarını bitirdiler.
Yani sıfırı çıkmaz.
Yeni jenerasyonlar çıkmaya başladı artık. Bu arada arkadaşlar vidalar hiç hoşuma gitmedi. Vidalar sanki böyle takılmamış gibi görünüyor. Bayağı gevşeklikler var. Evet, şimdi termal macununu sökmeniz için bu kasayı buradan ayırmanız gerekiyor. Şu şekilde alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, beş senelik termal macun maalesef bu da kurumuş. Zaten böyle kalacak <laughs> diye bir şey yoktu zaten. Şu anda temizleme aşamasındayız. Ne kadar güzel temizlerseniz o kadar güzel olur sizin için. Sizin için daha iyi olur. Bakın görüyorsunuz kalıpları yavaş yavaş güzel bir şekilde oradaki şeylere zarar vermeden ne kadar güzel temizlerseniz, çünkü orada çipler var. O çiplere dikkatli olmanız gerekiyor. Termal macunlarımız güzel bir şekilde duruyor. Çok da ağım şahım değil ama sonuçta gene toz var. Evet arkadaşlar, temizleme bu kadar. Termal macunumuzu sürmeye kalktığımız tekrar videoda yayınlayacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, temizliğimizi yaptık. Şimdi termal macunumuzu sıkabiliriz. Termal macunumuzu sıkalım burada. Bakın tekrar söylüyorum. Fazla bir şey sıkmanıza gerek yok. Bunda bu kadar yeterli. Fındık kadar. Fındıktan da bayağı ince. Bunu güzel bir şekilde yaymanız gerekiyor. Bakın yavaş yavaş kendisi geliyor zaten. Ya bu aslında sizin elinizin ayarına bağlı. Biraz daha sıkabiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, termal macunu işlemi bitmiştir. Kanalıma izlemeyi unutmayın. Şimdiden görüşmek üzere.